Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Bunu sen yazmış ol Elif. Hayatta ol. Bir daha yüzüme bakma. Benden nefret et. Her şeyi geride bırakıp çekip gideyim bu mahalleden. Yok olayım, razıyım. Yeter ki hayatta ol. Sensiz olacaksam ne Beyto'nun bıçağı umurumda, ne de babam Elif. Sen yaşamıyorsan bu mesajı kim attı? Bunun açıklaması ne? Ne? Ne?
Bunu asla açıklayamam Berkay'a. O kadar çok yalana battım ki artık istesem de kimseye doğruyu söyleyemiyorum. Berkay da bunu yaşadı demek.
Dalmışsın uzaklara. Pastanede işler nasıl gidiyor?
Uzun süredir kapalı ya, bir türlü düzen oturtamadık. Pek gelen giden olmuyor.
Neyi merak ettiğimi anlamışsındır değil mi? Berkay bugünlerde ne zaman görsem birileriyle kavga ediyor. Bugünkü kavganın sebebini biliyor musun? Arkadaşının sırrını vermemek, dedikodusunu etmemek bir meziyettir. Ama bu durum farklı. Böyle giderse Berkay'ın başı derde girecek. Yani bildiğin bir şey varsa benimle paylaşırsan ona destek olabilirim belki.
Bilmiyorum Derviş amca. Berkay zarar verecek bir şeyi senden saklamam.
İnşallah. Berkay Beyto'yla nasıl tanışmış?
Söyledi ya, ortak arkadaşları varmış.
Hmm. Şöyle bir laf vardır. Ketum insanı sıkıştırırsan yalanına ortak olursun derler. Anlaşıldı. Bu geceki sohbetimizi tadında bırakalım. Ama benimle bir şeyi paylaşmak istersen seni can kulağıyla dinlerim. Söylediklerimi bir düşün. Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler Derviş amca.